Çekirdek perde dolayısıyla su pompamızı dün kurduk. Şu gördüğünüzde akan suyumuz. İşte şantiye elektriğimizin bağlandığı yer. Şimdilik sorunsuz gidiyoruz. Havalar biraz sert geçecek gibi bu kış. Şu anda dokuz on derece. Ara ara yağmur yağıyor. Yola devam ediyoruz. Demircilerimiz Kırşehirli. Onlar da döşeme hazırlığını yapıyorlar. Bir uçtan da döşeme kalıbı şuradan başladı. İskelesi daha doğrusu. Bu arada Uludağ'da kar düştü. Şu an bulutlardan göremiyoruz tamam mı? Sezonun ilk karı yağdı Uludağ. Neredeyse bir evet ya da bir hafta on gün oldu. İkinci bodrumun son bölüm perdesi dökülüyor. Şansımızdan hava açtı dün, çok kötü yağmurluydu. Bir yandan da tabliyeye girdik. O da devam ediyor. Şu an için bir sorun yok. Bu arada dün iki derecelere düştü. Uludağ'ın eteklerine kar yağdı. Dobraca'nın üstleri gözüküyor. Bayağı hava soğudu.
Şöyle bir zoom yapayım. Karlı tepeler. on bir Kasım biraz erken geldi. Hayırlısı. Evet, bugün yirmi Kasım iki bin yedi. Tabliyemiz tamamlandı. Dün teslimatını yaptık. E, görsel yapı denetimi. Betonu bekliyoruz. Hava biraz soğukça. Bugün yağmurlu verdi ama işte diğer beton günü iki gün sonra olduğu için bugünü tercih ettik. Bir sorunumuz yok. Demirimiz gayet güzel oldu. Konulan o beyaz straforlar betonun içeriği yürümemesi içindi. Gayet güzel, dört dörtlük bir demir oldu. Şu anda da betonu bekliyoruz. Aşağıda delici hiltiyle tayrot delikleri temizleniyor. Buradaki amaç kalan plastik tayrot yuvasının duvardan ayrılarak çimento esaslı saman malzemesine daha iyi aderans sağlamasıdır. Üzerine izolasyon yapılacak. Drenajımız yapılacak ve kapayacağız. Bursa tarafları şu an yağıyor sanıyorum. Kapalı gördüğünüz üzere. Bizim yağış bu bölge genelde batı tarafından bulut gelirse yağış oluyor. Oralarda açık şimdilik. Bu da Yücel kalfamız. <laughs> Çiroz bağlantımız tevziden tevziye. Perde uç donatılarımız ve keza onların içindeki çirozlarımız.
Proje olduğunu düşünüyorum. Bu deprem bunda. Bunlar da bir yetmiş var. Bir kanca geldi. Işlık.
B blok temelimiz on üç santim ara, işte gözüken estriyeler içindeki estriyeler, köşe kolonlarımız, filizlerimiz kontrolünü yaptık. Son kalıplarımız tamamlanıyor ve döküyoruz. Buradaki en uzun perdemiz gözüken altındaki şapolar. Bölgedeki boyu seksen santimde biz iki metre kadar attık. on ikilikti, on altılık attık. Boydan boya en önemli perdemiz bu doğrultuda. Bunun simetriği de var. Burada gözüken topraklamamız, çekirdek kovamız, asansör kovası, köşe donatıları on sekizliktir. Projesi on altılık normalde. Köşede on sekiz olarak planladık ve bindirme boyu da ona göre ayarlandı görüldüğü üzere. Bütün kolon ve perdelerde radye içi etriyesi mevcuttur. Burada görüldüğü üzere, burada görüldüğü üzere. Bunlar radyedeki en önemli unsurlardan biri. Kolonumuzun dibi. Burada merdiven filizlerimiz ve dibindeki kolonun yine etriyeleri görülmekte. Tamamı buna göre yapıldı. Evet. Bu da ekibimiz.